Yakaladım aşağı katta. Şimdi üst kata verdim ama şimdi ben bunu bölme yapmaya karar verdim arkadaşlar. Kovanı kontrol ettim. İçerisinde günlük yumurta var. Günlük yumurta olduğundan dolayı arkadaşlar bunu ben böleceğim. Kuvvetli bir bölme yapmayacağım arkadaşlar. İki çıtalık bir bölme yapacağım ama şöyle bir, evet, şöyle bir de şey vereyim. Şerbet vereyim. Yani şeyle. Şöyle iki çıtalı bir bölme yaptım arkadaşlar. Günlük yumurtaları burada bıraktım. Zaten açılmış göz de vardı. Şimdi arkadaşlar bu bölmeyi yaptım ama asıl şimdi ben buna iki çıta verdim ama ben buna bir tane de şöyle az kabartılmış bir çıta verdim. Evet. Şimdi bunun tarlacılarını bu kovana çekeceğim arkadaşlar. Bunun için de bu kovanı yer değiştireceğim. Evet. Ali kardeş bir yardım ederse bunu kaldıralım. Şöyle uzağa koyarım. Aşağıdan tut. Bismillah, aşağıdan tutun mu? Evet, getir. Getir şöyle. Evet. Bu kovanı da alayım. Bunu da bunun yerine koyayım. Evet arkadaşlar. İki çıta bölmüş gibi gözüksem de aslında ben çok daha fazla arı böldüm. Tarlacılar bunun içine akın edeceğinden bu çok kuvvetlenecek birdenbire. Bunun da arısı zayıflayacak. Oğul verme ihtimali düşer. Verse de oğlu daha zayıf verir. Bunun için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Hepinize iyi günler. Bölme yapmıştık. Bugün bölmenin dördüncü günü. Kontrole geldik. Evet. 3 çıtalık, 2 çıtalık bir bölme yapmıştım. 3. çıtayı sonradan vermiştim. Yan tarafın arıcı şeyleri, tarlacılarının buraya geleceğini zaten hesaplamıştık. Buna bir çıta daha vereceğim ama ölünmemiş çıta vereceğim. Üstünde dursun diye. Zaten buna besleme yapmayacağım. Şimdi bunun anası olmadığı için buna besleme yaparsak arkadaşlar yalancı anaya kaçabilir. Bu yüzden buna şey yapmayacağız. Besleme yapmayacağız. Zaten içinde yeterince nektar var hayvanın tüketebileceği.
Şimdi şöyle bir bakıyorum ama daha önceki yavrular çıkmış mı diye bakıyorum. Bir de orada ana mememiz vardı sonuncusunda, ona da bakacağım. Evet. Bak burada tekrar yüksük üretmiş. Demek tohum varmış bunda. Evet. Şimdi bir meme kontrolü yapalım. Meme ne durumda? Ana çıkışı gerçekleşmiş mi? Evet. Gerçekleşmemiş değil mi daha ana çıkışı?
Burada bu delik yok.
Evet. Daha ister. Evet arkadaşlar. Ana çıkışı gerçekleşmemiş. Bugün bölme yapalı 4 gün oldu. Buna bir çıta daha vereceğiz ama sadece çıtayı arı üzerine çıksın diye vereceğiz. Anasız arı zaten herhangi bir örme işlemi yapmaz. Evet. Ancak ana çıktıktan sonra örmeye başlarlar. Şimdi ana yapmıştı. Ve çırpacağım arkadaşlar. İçerisinde herhangi bir petek bırakmayacağım. Yalancı ananın yumurtlayabileceği bir alan vermeyeceğim. Ve buna arkadaşlar bu arımız yalancı ana yapmıştı. Arımızı çırptık. Çırptıktan birkaç gün sonra karnıyor ana arı getirdim arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyacağım. İçine bir tane kabartılmamış petek vereceğim. Şimdi bu karniyorun hemen ağzını açacağım arkadaşlar. Bir yarım saat sonra anayı teslim edeceğim bu arıya. Arkadaşlar anayı teslim ettim. Şu an ana kovan içerisinde petek üzerinde, ham peteğin üzerinde geziniyor arkadaşlar. Evet. 3 gün anayı sız bıraktım, çırptım. Anayı aynı gün bir yarım saat sonra teslim ettim arkadaşlar. Arının kek yemesini bekleyemedim. Arıyı verdim, zaten mecbur kaldılar artık, anayı almak zorunda kaldılar. Çünkü başka çareleri yoktu. Şu an ana içeride geziniyor. Ben bu arıya arkadaşlar bir tane daha örülmemiş bir petek daha vereceğim. Şu an örülmüş petek vermiyorum. Örülmemiş bir petek daha vereceğim. Kek vermiştim. 2 tane kabartılmamış petek vermiştim. Şu an gördüğünüz gibi kabartmış. Anne de bu tarafta. Evet, hemen anayı gördük. Evet arkadaşlar, yeşil boralı anamız. Sizler görebilirsiniz. Anayı ekrana çıkartmak. Buldum anayı. Ekranda bulmak.
Evet, çiçek suyu vurduk burada. Arkadaşlar burada ben günlük yumurta görüyorum ama galiba yalancı ana da var. Evet, günlük yumurtalar var. Ama şurada da gösterebilirim size. Bazı gözlerde 3 tane günlük yumurta görüyorum arkadaşlar. Bakın burada 2 tane var. Evet, şu an hem anamız var hem yalancı anamız var arkadaşlar. 3 gün arıyı kendi halinde peteksiz vaziyette beklettim ve buna rağmen şu an en az 2 tane yalancı ana var kovanın içerisinde. Bir tane, bazı gözlerde 3 tane. Bakın bunun içi sanki yumurta tarlası. 6-7 taneden fazla var. Arkadaşlar bekleyeceğiz. Şu an hem yalancı anamız hem de karniyol cinsi bizim kabul ettirdiğimiz ana var. Ananın yumurtasıyla, kokusuyla koloniyi de yönetimi ele geçirmesini, iktidarı ele geçirmesini bekleyeceğiz. Ötekiler de darbe yapıp anayı da kesip öldürebilirler arkadaşlar. Buna da hazırlıklı olacağız. Yapacak bir şey yok. Ya çırpacağız yeniden anayı alacağız. Ya da anayı içinde biraz daha bekleteceğiz. Artık kadere kısmet diyeceğiz. Bu arada abone olursanız arkadaşlar yeni videoların çekimi için bize güç verecektir. Arkadaşlar daha önce kontrol edeli, yani anayı vereli tam bir hafta oldu. Bir haftanın sonunda anamız hala kovanda. Şu an buralarda birer tane yumurta gözüküyor her gözde arkadaşlar. İkinci bir yumurta yok şu an için burada. Diğer petekte onu da göstereyim. Diğer petekte de arkadaşlar bakın burada bir bozdum. Burada bir tane var. Anamız duruyor ama az önce kontrolümüzde anamızı fark etmiştik. Evet, anamız burada. Arkadaşlar anamız duruyor ama bu yüzünde hala iki yumurta var arkadaşlar. Bazı petek gözlerinde ve olmaması gereken yerde de yumurtalar görüyorum arkadaşlar burada. Çiçek tozlarının üzerinde diyeyim. Üzerlerinde yumurta var. Yani hala yalancı anamız var. Bir haftanın sonunda ana kabul ettileri bugün 12. günü. Ana kontrolü yapacağız. Yalancı ana yapmıştı. Yalancı ana kontrolü yapacağız tekrardan. Şu an için bir şey yok. Temiz.
Evet, buradaki yumurtalar vardı. Buradaki yumurtalar temizlenmiş, atılmış dışarı. Şu an burada yumurta yok. Güzel. Burada iki tane iki tane yumurta vardı. Çift hep yumurtalar burada. Arı atmış yumurtaları. Şimdi burayı kontrol edelim. Bakın burada lavlar var. Günlük yumurtalar var. Bir miktarda kapalı yavru var. Evet. Şöyle görebiliyoruz. Yeni yeni kapatmaya başlamış arı yavruların üzerini. Şimdi anamıza bakalım. Kalabalıklığın içinde olabilir mi? Aha, burada anamız. Karşıya geçiyor. Kendini saklıyormuş. Tekrar karşıya geçti. Göremedim. Tekrar bu tarafa geldi.
Burada
Karşıya mı geçti gene?
herhalde geçti.
Evet. Tamam. Gördük. Kendini saklıyor şu an anamız arkadaşlar. Şu an için anamız duruyor. Anamızda bir sıkıntı yok. Gözlerdeki iki yumurta yok olmuş arkadaşlar. Almış atmışlar. Ana büyük bir ihtimal yalancı anaları öldürmüşler veya kendileri artık eceliyle ölmüş olabilir. Kendini kurtarmış gibi gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Anamız duruyor. Yalancı analar kesilmiş büyük bir ihtimal. Zorla mücadele için şerit kullanmaya devam edeceğiz bunda. Şerbetle besleme yapacağız. Şöyle bir 250 gram kadar şerbet vereceğim. Evet arkadaşlar, hepinize iyi sezonlar diliyorum. Bereketli sezonlar olsun.